Merhaba arkadaşlar. Bugün PowerPoint ile nasıl güzel bir sunum hazırlanır, bunu sizlere göstermeye çalışacağım. Yani öncelikle e, PowerPoint'in arayüzünü az da olsa bilmek zorundayız. Mesela giriş bölümünde eklediğimiz öğelerle ilgili düzenleme de yapabiliriz. Ama şu an hiçbir öğemiz olmadığı için burası böyle e, siyah duruyor. Mesela ekle bölümünden öğeler ekleyebiliriz. Şekiller. Buradan örneğin şekiller bölümünden bir kutucuk ekleyebiliriz. Ve kutucuğu eklediğimizde üstüne şu an seçili olduğu için yukarıda biçim menüsü çıkıyor. Fakat hiçbir yere böyle rastgele bir yere tıklarsak bu çıkmaz. Üstüne tıklayıp biçim menüsünden e, bu metin olmadığı için, bu bir şekil olduğu için şurayı kullanabiliyoruz. Şekil efekti şöyle gözüksün diye şuraya alayım. Şekil efektlerinden örneğin parlama, şöyle hafif parlaklık verelim. Görünüyor mu bilmiyorum. Şöyle göstereyim. Şu an e, kenarları biraz parlak oldu. E, şunu yüz yapayım hatta. E, ayrıca yine biçim menüsünden şeklin ana hattını, yani çerçevenin çizgisini diyelim. Bunu değiştirebilirsiniz. E, mesela bunu açık mavi yapayım. Şeklin dolgusu, şeklin içindeki rengi değiştirebilirsiniz. Bunu da siyah yapabiliriz örneğin. PowerPoint'te hazır temalar da bulunuyor arkadaşlar. Yani tasarım menüsünden tasarım menüsüne tıklayarak buradan hazır bir tema seçebilirsiniz. Ki ben buradan hazır bir tema seçmem. Alışılmışlık olduğu için e, burada mesela ilk, ilk slaytımız böyle olabilir. Kontrol M tuşuyla değil, şuraya yeni sağ tıklayarak yeni slide ekleyebiliriz. Gördüğünüz gibi temaya özel özellikler çıkıyor. Yani bu mesela buradaki e, sağ, sağdaki bu şekil, bu tema seçtiğimiz temaya özel. Buradan başka bir tema seçelim. Örneğin böyle. İlk slaytımız böyle olabilir. Yeni slaytımız yine böyle. Ben tema kullanmıyorum arkadaşlar. Ben bugün sizlere örnek bir slide olarak arkadaşlar, şuraya tıklayalım. Evet, temayı kaldıralım. Osmanlı padişahları ile ilgili bir e, slide yapmaya çalışacağım ve ince noktalar, püf noktalar göstermeye çalışacağım. Hafif dokunuşlar yaparak eklediğiniz şekillere, öğelere e, güzel görünümler elde edebilirsiniz. Yani ben böyle sadece beyaz olması yerine sağ tıklayarak arka planı biçimlendir bölümünden e, resim veya doku dolgusuna tıkladığımızda arka planı istersek buradan doku seçebiliriz buradan. İsterseniz, istersek de dosya kaynağını, dosya butonuna tıklayarak bir resim seçebiliriz. Böyle bir resim seçebiliriz. Ama arka planda açık renklerin olması daha uygun olur ve yüksek kaliteli fotoğrafların olması daha uygun olur. Ben e, Google'dan bir e, fotoğraf bulmaya çalışacağım. Osmanlı padişahları olduğu için Osmanlı padişahları diye bir aratma yapalım.
Mesela böyle resimle kullanırsanız arka planda e, böyle resim kullanırsak ön planda yazdığınız şekiller, yazılar pek gözükmeyebilir. E, PowerPoint background, yani arka plan, background arka plan anlamına gelir. Background yazdığımızda güzel böyle şekiller görebiliriz arkadaşlar. Örneğin şunu kullanalım. Sağ tıklayıp resmi farklı kaydet yaparak arka plan olsun adı. Mesela bunu kullanalım. Dosya butonuna tıklıyorum. Resmi kaydettiğim yere tıklayıp resmi seçiyorum. Arka planı JPEG. Gördüğünüz gibi güzel bir görünüm oldu. Şimdi e, konumuz Osmanlı padişahları. Buraya istersek buradan hazır Word Art dediğimiz e, hazır şekilli yazılar var. Örneğin göstereyim buradan. Osmanlı padişahları. Gördüğünüz gibi e, güzel bir görünüm e, görünüme sahip oldu. Ama ben böyle kullanmak istemiyorum arkadaşlar. Ekle bölümünden metin kutusuna tıklıyorum. Gördüğünüz gibi metin kutusu. Küçük bir metin çiziyorum. İçine Osmanlı padişahları yazıyorum. Bunun böyle göründüğüne bakmayın. Az sonra çok güzel bir şekil, yani çok güzel bir biçime dönüştüreceğim bunu. Yazıyı kalınlaştırıp e, altına gölge ekledim. Yazı fontunu değiştirelim. E, hangi yazı fontu olsun? Şu güzel bir yazı fontu. Slide'ın başlığı olduğu için başlığı biraz büyük tutalım. Yazıyı ortalayalım. Evet, böyle güzel oldu. Fakat bu yetmez arkadaşlar. Gördüğünüz gibi buraya tıkladığımda bir şey çıkmıyor ama şeklin üstüne tıkladığımda yukarı biçim menüsüne turuncu, e, renk genellikle tüm bilgisayarlarda turuncu, turuncu olur. Burada biçimi tıklıyoruz. E, bu bir metin olduğu için şekil efektlerini kullanamayız. Ama buradan istersek şeklin içine falan alabiliriz ama kötü bir görünüme sahip oluyor. Metin efektlerine tıklıyoruz arkadaşlar. Bunu hatta şöyle yana alayım. Sizler de güzel rahat görün. Metin efektlerinden örneğin gölge efekti verelim burada. Bak, gördüğünüz gibi alt bölümde hafif bir gölge oluştu. Ayrıca tek bir efekt vermeyin. Birden fazla efekt verin arkadaşlar. Dönüştür bölümünden şöyle güzel bir efekt verelim. Hangisi olsun? Şöyle güzel bir efekt verelim. Ee, ya da bu olmasın. Bu pek güzel olmadı. Parlama bölümünden isterseniz buradan hafif bir parlaklık verebilirsiniz. İsterseniz ben farklı bir e, parlaklık vermek istiyorum diyorsanız en alt bölümde bulunan parlama seçeneklerine tıklayarak buradan, peki bu size karışık gelebilir, aslında çok basittir. Ön ayarlar e, yazan yazının yanındaki kutucuktan rastgele bir tanesini seçin arkadaşlar. Buradan seçtiğiniz hiçbiri önemli değil. Rastgele bir tanesine tıklayın.
Renk bölümüne girin. İstediğiniz parlaklığı vereceğiniz rengi seçin arkadaşlar. Mavinin üstüne arkadaşlar hangi renk güzel gider? Sarı gider mi? Sarı güzel olmadığı gibi. Kırmızı yapalım. Evet, kırmızı yapalım. Buradan gördüğünüz gibi pek kırmızı gibi gözükmüyor arkadaşlar. Saydamlığını azaltırsak renk daha fazla net gözükeceğini görüyoruz arkadaşlar. Peki saydamlığı artırırsak da arka planla birleşik daha az renk olduğunu görebiliriz. Saydamlığı şöyle on beş yapalım. Pardon. Ayrıca şekle sağ tıklayarak şekli biçimlendir bölümünden de bunu gerçekleştirebilirsiniz. Az önce biz ne yapıyorduk arkadaşlar? Kenarları parlat ve bulanıklaştır bölümündeydik. Neden olmadı? Şöyle yapalım. Yine aynı yerden devam edelim. Evet. Öneriler. Boyutunu seçebiliriz. Parlaklığın boyutunu şöyle çoğaltabiliriz. Ee, fazla çoğaltmak pek iyi değil arkadaşlar. Evet, bu şimdilik dursun böyle. Osmanlı padişahları. Ee, bunu sayfanın ortasına böyle isterseniz elinizle ayarlayamıyorsanız mesela bu burada dursun. Biçim bölümünde yine hizala bölümünden sayfanın tam ortasına bunu hizalayabiliriz arkadaşlar. Hizala gördüğünüz gibi biçim sağ tarafta bulunan hizala bölümünden ortaya hizala dediğimizde şu an bulunduğu konumun ortasına hizaladı ama şöyle ortala dersek sayfanın tam ortasına hizalar. Ok tuşlarıyla biraz yukarı alıyorum. Evet. E, bu yazının rengini beyaz yaparsak daha güzel durabilir gibi. Evet, biraz daha güzel oldu. Mesela buraya bir yatay çizgi ekleyeyim ve onun altına da adımı soyadımı yapayım. Yani slide hazırlayan kişinin adını soyadını yazmış olalım. Evet, şekiller bölümünden, yani ekle bölümünden, şekiller bölümünden şuradan bir çizgiyi seçiyorum. Ee, seçemedim. Seçiyorum. Düz bir çizgi çekiyorum arkadaşlar. Fazla uzun olmasın. Şimdi yine her, her biçimin, her yazının, her şeklin yukarıda bir turuncu biçim menüsü olacaktır arkadaşlar. Şekle tıklıyorum. Üstten biçim menüsüne tıklıyorum. Burada az önce metin olduğu için, bu metin olduğu için şuradan metin özelliklerini kullandık. Şimdi şekil olduğu için şekil özelliklerini kullanıyoruz arkadaşlar. Buradan ben üçüncü kategoride olanı seçiyorum genellikle. Buradan bir renk seçelim. Zaten rengini değiştireceğiz. Rengini beyaz yapalım. Şekil ana hattı. Bu da beyaz olsun. Buradan şekli efekt verebilirsiniz. Fakat bu sadece bir çizgi olduğu için güzel bir efekt gözükmez bunda. Bunu yine ok tuşlarıyla biraz yukarı alabiliyorum. Şimdi ana sayfaya adımız soyadımızı yazalım. Bir tane şekil oluşturalım. Göstermek amacıyla. Şöyle bir şekil oluşturalım. Yani bu şeklin içine direkt benim adım soyadım Uğur Keskin. Uğur Keskin yazarsak bu böyle güzel gözükmez arkadaşlar. Yine şeklin üstüne tıklayarak üst bölümden biçim, benim, biçim menüsünden Ee, buradan metne hazır efekt verebilirsiniz. Üstüne tıklamadan üstüne geldiğinizde burada güzel efektler gözükebilir arkadaşlar. Ben mesela bunu seçiyorum. Şekle de bir efekt verelim arkadaşlar. Şeklin ana hattı. Ana hat e, şeklin kenarındaki çizgilerdir arkadaşlar. Şeklin çizgisini çizdiğim çizgiyle aynı yapıyorum. Beyaz olsun. Buradan şekle efekt verebilirsiniz. Buradan üç boyutlu bir görünüm kazandırabilirsiniz. Parlaklık verebilirsiniz arkadaşlar şekle. Eğim verebilirsiniz. Alttan, üstten, yandan gözükebilir arkadaşlar. üç boyutlu döndürme, döndürme de böyle. Evet, ben onları genellikle kullanmam. Şeklin dolgusunu değiştirelim. Ee, hangi renk olsun? Şöyle bir renk olsun. Uyumlu renkte. Yani burada esas amaç birbiriyle uyumlu renkler kullanmaktır arkadaşlar. Şuradan giriş menüsünden yeni slide butonuna tıklıyorum. Veya buraya tıklamayıp şöyle de yapabilirsiniz. <coughs> Şu boş alana sağ tıklayarak yeni slide, e, bu, yeni slide butonuna tıklayarak e, yeni slide ekleyebilirsiniz. Peki yani burada isterseniz zaman zamanlı da yapabilirsiniz. Mesela atıyorum bu sayfa açıldı. İlk sayfamız bu. Ben beş saniye beş saniye sonra sonraki slayta geçmesini sağlayabilirim. Bunu nereden yapıyoruz arkadaşlar? Geçişler bölümünden üst bölümünde e, süreye, evet, slide ilerlet, fare tıklamasında normalde default olarak arkadaşlar fareye, şu an fareye tıklıyorum. Sonraki slayta geçiyor. Bunun varsayılanı böyledir arkadaşlar. Ama siz isterseniz bu tiki kaldırıp sonrasında e, butonu işaretleyerek burada beş saniye sonra, hatta bunu üç yapalım. üç saniye sonra sonraki slayta geçmesini sağlayabilirsiniz. üç saniye sonra sonraki slayta geçecek. Evet, sonraki slayta geçti. Ee, ben bunu sevmiyorum arkadaşlar. Ben bunu şimdi, şimdilik kaldıracağım. Fare tıklamasında olsun. Ee, yine geçişler bölümünden sayfanın e, slaytın bir sonraki slayta geçişini sağla, e, efekt vererek sağlayabilirsiniz. Mesela ışıltının üstüne gelelim. Tıklayalım ışıltıya. Gördüğünüz gibi değişik efektlerle geçebilir. E, girdaba tıklayalım arkadaşlar. Böyle güzel bir efekte geçebiliyor arkadaşlar. Buradan efekt seçeneklerinden girdabı üstten de yapabilirsiniz. Şu an bakın üstten geldi böyle alta doğru. Alttan da üstte yapabilirsiniz. Yani efekt seçenekleri bölümünde kullanın arkadaşlar. F beş tuşuna bas, basarak tam ekran yapıyorum ve slaytımı başlatıyorum. Gördüğünüz gibi güzel bir görünüme kavuştu arkadaşlar. Ee, isterseniz bir köprü, yani bağlantı yaparak da slaytı başlat butonu gibi bir buton yaparak da sonraki slayta bağlantı yapabiliriz arkadaşlar. Ee, mesela direkt düz text, yani yazı yazalım şuraya. Metin kutusu, şuraya kocaman bir slaytı başlat yazalım. Büyük harflerle slaytı başlat.
Buradan e, yazdığımız yazıya şekiller verelim. Biçimler verelim. E, ne olsun on iki? Arial olsun. Arial olmasın. Yine aynı yazı fontu olsun. Ortalayalım. Yazının rengini beyaz yapalım. Metin efektlerinde yukarıda biçim menüsünde metin efektlerinin parlamasını e, şuradan bir tane harf seçelim. Saydamlığını azaltalım. Parlamasını da siyah yapalım. Peki ben bunu burada hazırladım. Hatta bu yazıyı biraz daha büyütelim. Evet. Şunun yanına koyayım. Bunu parlaklığını biraz daha açalım. Evet. E, boyutunu biraz daha e, fazla yapalım. Peki ben bunu ekledim. Bunu iki numaralı slayta, yani bir sonraki slayta nasıl yönlendirebilirim? Birinci yöntemimiz arkadaşlar, direkt geçişler bölümünden e, fare tıklamasında tikini kaldırarak, yani buradan süre belirleyerek mesela beş saniye, beş saniye sonra sonraki slayta otomatik olarak ilerlesin. Bunu yapabiliriz. İsterseniz şekli sağ tıklayarak veya ekle bölümünden arkadaşlar, ama şekli seçmemiz gerekiyor ekle bölümünü yapabilmek için. Ekle bölümünden köprüye tıkladığımızda arkadaşlar bakın, ekle bölümünden köprüye tıkladığımızda böyle bir e, şey ekran gelecektir arkadaşlar. Buradan istersek slaytı başlat butonuna slaytı başlat yerine bir web sitesine git yazabiliriz mesela. Ana sayfaya git yazabiliriz buraya. Buraya direkt site adresi yazıyorsunuz arkadaşlar. H T T P'ye ekle de otomatik. google nokta com yazabilirsiniz buraya. Örneğin böyle yazabilirsiniz. İsterseniz bu belgeye yerleştir bölümünden e, ikinci slide seçerek bunların üzerine tıkladığınızda zaten burada çıkacaktır. İkinci slide seçerek e, tıkladığımızda ikinci slide'e geçmesini sağlayabilirsiniz. Hemen gösterelim. Ben böyle tıklarsak efekti geçer. Bu slide'ı başa tıklıyorum ve ikinci slide'a geçmiş bulunuyor arkadaşlar. Şimdi ikinci slaytımızda bir indeks bölümünü yapmak istedim ama zamanımız biraz kısıtlı olduğu için bir Osmanlı padişahını tanıtalım arkadaşlar. Hemen bakalım. Ya PowerPoint şundan bahsedeyim, yani burada püf nokta derken birinci eklediğimiz şekillere, yazılara efekt vermek arkadaşlar. İkincisi her slaytta mutlaka resminiz olsun arkadaşlar. Bu giriş slide olduğu için ben buna pek resim eklemeyi sevmiyorum. Resim eklemedim arkadaşlar. Güzel de durdu yani, arka plan böyle güzel bir biçimde olduğu için. Her slaytınızda arkadaşlar en az bir adet resim bulundurun arkadaşlar. Bunun yani püf noktalarından birisi de budur arkadaşlar. Tarayıcımdan buradan bir tanesini, evet, birinci Osman. Birinci Osman'ın hemen ilk önce buradan bir tane daha arka plan seçelim. Güzel bir arka plan. Evet, burada var gibi güzel.
Kaydediyorum. İlk önce arka planımızı uygulayalım. Sağ tıklıyoruz. Arka planı biçimlendir bölümünden resim veya doku dolgusu dosyaya tıkladığımızda buradan bir resim seçmemizi isteyecektir bizden. Resmin yolunu buradan belirterek seçiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi güzel bir arka plana kavuşmuş oldu. Gördüğünüz gibi güzel bir arka plan. Şimdi birinci Osman yazalım. Bir resim bulalım güzel böyle. Ben arka plan saydam olan resimleri e, daha çok tercih ederim. Fakat burada pek öyle bir resim olanağımız yok. Olsun. Bu resimler de güzel. Bu resmin boyutu biraz büyük olduğu için bir saniye. Buradan direkt resmi kopyala yaparak arkadaşlar PowerPoint'ine yapıştır, PowerPoint'e yapıştırabilirsiniz. İsterseniz sağ tıklayarak şuradan yapıştırma seçeneklerini yapıştırabilirsiniz. Resmin boyutu biraz yüksek olduğu için bilgisayar donabilir. İsterseniz kontrol V tuşuyla bunun kısa yolunu gerçekleştirebilirsiniz. Hemen şuradan resim boyutunu küçültelim. Şöyle biraz daha küçültelim. Resim biraz fazla büyük olduğu için mecbur küçültmek zorundayız. Az önce arkadaşlar şeklimize mesela biz bir biçime tıkladığımızda, bir şekle tıkladığımızda turuncu oluyordu burası arkadaşlar. Resimlere tıkladığımızda burası mor olur arkadaşlar. Resimlere biçim verebiliriz. Yani PowerPoint eklediğiniz her şeye biçim verebilirsiniz arkadaşlar. Biçime tıkladığımızda bu da resim kenarlarına efekt verebiliriz arkadaşlar. Mesela burada çerçeveyi alabiliriz. Kenarlarına böyle hafif e, yumuşak kenarla yapabiliriz. Resme gölge verebiliriz. Şurada gördüğünüz gibi gölge var arkadaşlar. Bu da bir gölge. Şurada daha güzel belli olur o gölge. Gördüğünüz gibi alttan bir gölge var. Benim burada en çok kullandığım arkadaşlar bu. Şimdi bu resim burada dursun. Peki burada birinci Osman yazısını nereye ekleyebiliriz arkadaşlar? Benim gözüme arkadaşlar burası çarptı böyle. Birinci Osman diye buraya yazabiliriz. Pardon. Birinci Osman yazdım. Yine biçim verelim. Beyaz olsun. Beyaz olmasın. Beyaz olmaz arkadaşlar burada. Çünkü arka plan açık renk olduğu için açık renkte kullanmayız. Biraz kapalı renkte kullanırız. Ee, gölge efekti verelim. Başlık bir font seçelim buradan. Ee, nasıl bir şey olsun? Impact olsun. Kalınlığı kaldıralım biraz. Büyütelim. Şimdi biçim menüsünden efekt verelim. Buna ben güzel bir efekt biliyorum arkadaşlar. Buna sadece gölge vermemiz yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Şuradan şu gölgeyi seçeyim. Ee, hafif de bir siyah parlama verelim buna. Şuradan rengini seçelim. Çok hafif olması lazım ama biraz da saydam olsun. Şöyle.
Evet, güzel olduğu gibi. Bunu hemen buraya sürükleyelim. Yazı fontunu biraz, pardon, yazı boyutunu biraz daha büyütelim. Ortalayalım şöyle. elli dört punto büyüklüğünde oldu. Ok tuşlarıyla biraz yukarı alıyorum, biraz da sola alıyorum. Evet, şu an güzel olduğu gibi. Peki eklediğimiz bu e, şekillere, resimlere nasıl efekt verebiliriz yani? Nasıl giriş efekti verebiliriz? Bunu öğrenelim arkadaşlar. Yukarıda ben PowerPoint iki bin on kullanıyorum. iki bin yedi pek kullanmadım. iki bin onda üst menüde arkadaşlar animasyonlar yazan bir bölüm var. Buradan böl ya da mesela üzerine geldiğinizde efektlerin e, ön izlemesi gözükecektir. Uçarak giriş var mesela. Yakınlaştırma var. Ya bu efektleri beğenmediyseniz altta diğer giriş efektleri e, adında bir buton var. Oraya tıklayalım. Şurada hemen tıklıyoruz oraya. Buradan da üstüne tıkladığında, tıkladığınızda arkadaşlar ön izlemesi gözükecektir. Salto, bunlar güzel efektler arkadaşlar. Salto, bırakarak efekti var. Böyle tek tek bırakır ama biraz zaman alır. Zaman da ayarlayabiliyorsunuz zaten. Mesela bırakarak seçelim. Tamam'a tıklayalım. Üzerine tıklayınca arkadaşlar, tıklayınca yazan bir e, sekme gelecek arkadaşlar. Bu nedir arkadaşlar? Örneğin hemen gösterelim. F beşe basarak tam ekranı alıyorum. Ama ilk slayttan başlayacağı için. Evet, şimdi birinci Osman yazısı burada ama şu an gözükmedi. Bunun sebebi nedir arkadaşlar? Üstte animasyon tıklayınca gelmesidir arkadaşlar. Mesela slide şu an tıkladım. Gördüğünüz gibi e, yazılar yukarıdan dökülmeye başladı. Bunu engelleyebiliriz arkadaşlar. E, Şeklin üstüne tıklayarak başla seçeneğin yanındaki öncekinden sonra seçeneğini e, etkinleştirirsek arkadaşlar tıklayınca değil önceki e, cisimden sonra geleceğini görebiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan bakalım. Gördüğünüz gibi ben ekrana tıklamadım, otomatik geldi arkadaşlar. E, resme de bir efekt verelim. Animasyon efekt demişim pardon. Animasyon bölümünden bir animasyon verelim. Tekerlek olsun arkadaşlar. E, buradan efekt seçeneklerinden sekiz tekerlekli olsun mesela. Yine resmin üstüne tıklayarak bunu öncekinden sonra yapalım. Bir şurada şu küçük slide gösterisi yazan butonla da direkt bu slayttan nasıl görüntülendiğine bakabilirsiniz. Evet, şu an gördüğünüz gibi arkadaşlar ben tıklamadan e, şekillerim ve resimlerim otomatik olarak geliyor arkadaşlar. Buna bir text ekleyelim. E, video kaç? Video, video şu an yirmi dakika olmuş arkadaşlar. Ben fazla uzun tutmak istemiyorum zaten. Burada bir mantığını anladıktan sonra e, geri kalan tasarım sizin hayalinize bağlı, bağlı kalmış bir şey arkadaşlar. Mesela birinci Osman ile ilgili bir açıklama bulalım. Şuraya tıklayalım. Buradan bir açıklama bulalım. Ee, Şunu kopyalayalım. Kopyalayalım arkadaşlar. PowerPoint'e geri gelelim. Şuradan metin kutusu çizelim. Hatta metin kutusu çizmeyelim arkadaşlar. Bir şekil çizelim. Şuradan bir e, dikdörtgen çizelim arkadaşlar. Şöyle. Dikdörtgene bir biçim verelim. Şeklin ana hattı beyaz olsun. Dolgusu da beyaz olsun. O zaman ana hattını siyah yapalım, değil mi? Siyah mı yapalım? Evet, siyah yapalım. Şu an güzel gibi. Şunun resmini biraz orantılı yapalım. Bunu üstüne tıklayarak veya sağ tıklayarak kontrol V ile yapabilirsiniz. Fakat neden böyle gözüktü? Yalnızca metni koruya tıklayalım arkadaşlar. Şu an yazının rengi beyaz olduğu için gözükmedi. Şuraya tıklayarak e, yazının rengini değiştirelim. Buradan istediğiniz rengi seçebilirsiniz ayrıca. Siyah olanaklıdır arkadaşlar. Şuradan e, metin biçimlerinden iki yana yazarak veya ortaya, sola, ortaya, sola, yani sağa, istediğiniz yere bunu hizalayabilirsiniz. Şuradan bir yazı fontu seçelim. E, Arial mi olsun? Arial olsun. Biraz küçültelim. Gördüğünüz gibi güzel bir görünüme kavuştu arkadaşlar. Buna da animasyon ekleyelim. Şöyle bir animasyon. Öncekinden sonra slaytımızı baştan başlatalım. F beş tuşuna basarak güzel bir efekt. İkinci slayta efekt eklemedik yalnız. Şuradan slaytı başlata tıklayalım. Gördüğünüz gibi yazılar şu an yukarıdan aşağıya dökülmeye başladı. Resmimiz de geldi ve yazılarımız da geldi arkadaşlar. Buna da bir efekt ekleyelim. Yani slayta bir geçiş efekti ekleyelim. Şuradan yörüngeyi seçelim. Evet. Şimdi size püf noktalarını söylemek istiyorum arkadaşlar. Ee, yeni slide ekleyelim şuradan bir tane. Ben oraya yazayım. Şuradan metin kutusunun içine. Slaytlarınızda e, eklediğiniz, yani kullandığınız konuya ait bir indeks bölümü, kullandığınız konuya ait bir indeks bölümü bulundurun arkadaşlar. Yani indeks nedir? İçindekiler bölümüdür arkadaşlar. Mesela şuraya bir, bunun adını indeks, buraya bir indeks yazarsak arkadaşlar, ilk, ilk slaytta ne oldu? Mesela burada ilk slaytta birinci Osman'ı anlattık. İkinci slaytta ne olduğu gibi e, konuları tek tek yazarak bunlar ve yine burada gördüğünüz gibi bir bağlantı oluşturarak bunları gösterebiliriz. Bir indeks bulundurun arkadaşlar. Ayrıca yani burada gösterdiğim gibi e, eklediğiniz şekillere, yazılara mutlaka efekt verin arkadaşlar. E, slaytların geçişin, geçişinde mutlaka geçişler bölümünden efekt verin arkadaşlar. E, ayrıca tasarım bölümünü kullanabilirsiniz ama benim size tavsiyem Google'da e, PowerPoint arka planları yazarak mesela örneğin görüntüler bölümünden güzel arka planlar bulabilirsiniz. Mesela bu güzel bir arka plan. Ayrıca mesela bu arka planı kullandığınızda arkadaşlar Hmm, şurada göstereyim. Resim veya doku dokusu dosya. Buradan hangisiydi? Bu olması lazım. Şu parlak olan kısımları, şu parlak olan kısmı kullanmayın arkadaşlar. Şuraya başlığınızı koyun mesela. Göstereyim. Başlığınızı koyun buraya. Şuna güzel bir efekt verelim şöyle. Yazılı. Ben şu an fazla özenmiyorum. Çünkü videonun süresi bayağı uzadı arkadaşlar. Yazınızda şuraya bir şekil ekleyerek mesela. Şuraya bir şekil, şekil ekleyerek şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Yani burada zaten bir resim var, yani bu slayta, bu slayta şu an bu slayta bir resim eklemenize gerek yok arkadaşlar. Yani bunlar püf noktaları. Başka anlatacağım bir şey var mı arkadaşlar? Eklediğiniz resme daha fazla efekt verebilirsiniz. Mesela şuradan arka planı kaldır diyerek bu, bu resimlere pek uygun olmuyor arkadaşlar. Mesela Enter'a tıklıyorum. Hmm, pardon, şuraya tıklıyorum. Arka planını yani şuradaki renkle aynı yapıyor. Arka planı kaldırıyor resmi. Pek güzel durmuyor bu. Heh, şimdi başka ekle bölümünden neler ekleyebiliriz? Ee, ses ekleyebiliriz arkadaşlar. PowerPoint'inizin arka planda sunu başlarken, yani sunu dönerken dosyadan bir ses ekleyebiliriz. Ee, müzik bakalım var mı? Şuradan Avicii'nin müziğinden bir tane ekleyelim. Şimdi bir görüntüleyelim arkadaşlar. Bunun üstüne tıkladığımızda normalde bu müzik başlar arkadaşlar.
Once upon a younger year.
Biz bunu istemiyoruz. Siz diyorsunuz ki slide'ın, bunu alayım ben birinci slide'a hatta. Birinci slide başladığından itibaren tüm slaytlarda arkadaşlar bu müzik dönsün diyorsanız e, kayıttan yürüt seçeneği üzerine tıkladığınızda kayıttan yürüt bölümünden durdurulana kadar dönü seçiyoruz. E, durdurulana kadar dönü seçiyoruz arkadaşlar. Ayrıca başlangıç bölümü tıklayınca değil de otomatik olarak seçersek bir sonraki slaytta arkadaşlar müzik durur. Ama slaytlarda yürüt seçeneğini seçersek, ayrıca gösteri sırasında gizle butonuna tıklarsak e, slide sırasında arkadaşlar bu e, gözükmez. Mesela hemen F beşe basıyorum. Şu an e, müziğin anlatacaklarım bu kadardı arkadaşlar. Başka bir şey, yani başka bir özelliği kullanmanıza gerek yok arkadaşlar burada. E, tablo ekleyebilirsiniz. Şöyle. Bu tabloya da bir biçim verebilirsiniz. Tasarım bölümünde güzel tasarımlar elde edebilirsiniz arkadaşlar. E, kenarlık verebilirsiniz tabloya. Kenarlıklarını böyle değiştirebilirsiniz.
Ee, başka ekle bölüm. Yani PowerPoint slaytınıza, sunumunuza ne eklemek istiyorsanız bunu ekle bölümünden şu mouse imleciyle gezdirdiğim gezdirdiğim yerlerden ekleyebilirsiniz. Mesela şu tabloyu bir sileyim buradan. Fazlalık olmasın. Ekle bölümünden ben video da ekleyebilirim arkadaşlar. Ee, videoya tıklıyorum. Şunu örnek videolarda. Şunu ekleyebilirim buraya örneğin. Şunları hatta silelim. Ben bunu böyle alayım. Evet, gördüğünüz gibi e, bunu bir bakalım. Şimdi buraya tıkladığımızda başlayacaktır video ama ben bunu otomatik olarak başlatabilir miyim ona bakacağım. Yine kayıttan yürüt e, yerinde başlangıcı otomatik olarak yapabiliriz arkadaşlar. İstersek bunu e, tam ekranda da oynatabiliriz. E, durdurana kadar bunları işaretlememize gerek yok. Mesela bakalım şu an. Şu an arkadaşlar tam ekranda oynatıyor videoyu. Mouse'un imlecine bakarsak da buradan videoyu ileri falan alabiliyoruz. Gördüğünüz gibi güzel bir görünüme yine kavuştu. Ee, ya dediğim gibi arka planlarda yüksek e, çözünürlüklü fotoğraflar kullanmaya bakın. Yüksek çözünürlüklü resimler kullanmaya bakın arkadaşlar. Yani ne kadar özen gösterirseniz slaytınız sunumunuz o kadar güzel olur arkadaşlar. Ee, izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Ee, YouTube kanalımda daha güzel videolar da vardır arkadaşlar. Mutlaka bakmanızı da istiyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar.